TEVHİD yaratılışın gayesidir. Yani Allah kendisini bilelim diye, onu bilelim, tanıyalım, bütün varlığın, her şeyin ona ait olduğunu anlayıp, şehadet edip, iman edelim diye bizi yaratmış ve dünyaya göndermiş. Hem onu tanıyalım, onu anlayalım, ona şahit olalım, şehadet edelim. Hem kendimizde Rabbimize şahit olalım diye, şehadet edelim diye. Şehadet ediyor muyuz? Ediyoruz. Mesele bunun farkında olmaktır, bunu bilmektir, bunu anlamaktır, bunu tatmaktır, yaşamaktır. Yoksa istese de istemese de herkes şahit oluyor ve şehadet ediyor. Allah'ın birliğine, tekliğine şehadet ediyor. Ama insan ya gaflettedir, ya uyuyordur, ya ölü gibidir, ya da Allah ile diri gibidir. Eğer bunun farkındaysak, Allah'ın huzurunda olduğumuzu biliyorsak, bunu tadıyor, bunu yaşıyorsak, dirilmişiz. Her anda onun tecelli ettiğini, muamele ettiğini, imtihanlara tabi tuttuğunu görüyor ve buna şahit oluyorsak, diriyiz. Hangi nimet, hangi ikram gelirse gelsin, Allah'ın onu ikram ettiğini, onunla bizi imtihanlara tabi tuttuğunu görüyor, şahit oluyorsak diriyiz. Rabbimizi dinliyor, ciddiye alıyorsak diriyiz. Resulullah Efendimiz'e tabi olmuşsak, yani onu kendimize örnek almışsak, onun gibi olmaya çalışıyorsak, onun hakikatine, yani hakikati Muhammediye'ye kavuşmaya çalışıyorsak, Allah'ın bize nefettiği ruh olmaya çalışıyorsak diriyiz. Diriyiz ve yolcuyuz. Ne zaman vardık, o zaman onunla tam dirilmiş oluyoruz. İki dirilmenin arasında fark vardır.
Bunun için bir yol yürümek gerekir, yolu yürümek gerekir. Allah'ın gösterdiği gibi, yani sirat-i müstakimde Resulullah Efendimiz sahabesiyle nasıl yürümüşse, nasıl anlamışsa öyle yürümemiz gerekir ki hakikate, kendimize, hakikatimize, Hakka, dolayısıyla Rabbimize varabilelim. Allah'ın bize şah damarımızdan daha yakın olduğunu biliyoruz. Her an O'nun huzurunda olduğumuzu biliyoruz. Her anda O'nun tecelli ettiğini, el-feal olduğunu biliyoruz. Bilmek yetmiyor yalnız. Bununla beraber imanı da biliyoruz, İslam'ı da biliyoruz. Bilmeyen hiç kimse yoktur. Herkes biliyor. Ama bilmek yetmiyor. Biliyoruz ama gereğini yapamıyoruz. Sorun burada. Gereğini yapamamak. Gerektiği gibi düşünememek, tefekkür edememek, gerektiği gibi Rabbimizin tecellisini, muamelesini bütün varlıkta, bütün varlığın onu hamd ile tesbihini biliyoruz ama onu tadamıyor, yaşayamıyoruz, şahit olamıyoruz. Mesele bilmek değilmiş. Onun için bilmek başka, anlamak başkadır, kavramak başkadır. Bildiğine, anladığına iman etmek başkadır. Mesela herkes, ben müminim, Müslümanım, şehadet eder, La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah diyen herkes ahirete iman etmiştir. Ahireti dünyadan daha çok sevmesi gerektiğine iman etmiştir. Bununla beraber cennete, cehenneme iman etmiştir. İnanıyor, biliyor. Ama cennete koşmak için çabasını, gayretini sarf edemiyor. Cehennemden kurtulmak için Allah'ın azabından, gazabından, hatadan, kusurdan, yanlıştan, kibirden, riyadan, hasetten sakınamıyor. Bir sebebi olması lazım. Biliyor ama yapamıyor. Sorun bilmekte değil, sorun yapamamaktadır. Bütün ümmetin sorunu budur. Bilmek değil, yapamamak. Neden? Gücü yok da ondan. Gücü yok. Bir şeyi yapabilmek için onun gücünün olması gerekir. Gücü yoksa istediği kadar bilsin, yapamaz. Eğer biri hastaysa, kıpırdayamayacak kadar hastaysa ona şunu şöyle yap, onu öyle yapması gerektiğini biliyor ama yapamaz. 2 metre ötede yemek olsa, su olsa, acıkmış olsa, susasa, kalkıp yürüyüp o yemeği yiyemez, o suyu içemez. Ya da bir tehlike olsa, bir yılan gelse, bir akrep gelse, gücü yok. Biliyor, gelse onu ısıracak ama gücü yok, ondan sakınamaz. Kaçamaz. İstediğin kadar bağır, söyle yılan geliyor, bak akrep geliyor, seni ısıracak. Bir işe yarıyor mu? Yaramaz. Gücü yok. Kaçamaz ondan. O zaman mesele bilmemek değildir. Ya da bilmek değildir. Mesele onu anlamaktır. Bununla beraber onu yapmaktır. Yapması için ona güç lazım, kuvvet lazım. Gücü yok, kuvveti yok. Dolayısıyla gücümüzü, kuvvetimizi kaybetmişiz. Kaybetmişiz ki yapamıyoruz. Biliyoruz ama yapamıyoruz. Onun için sorun böyle bilmemekte değildir. İstediğin kadar anlat, o bir işe yaramaz. Yoksa herkes anlatıyor. Zaten herkes biliyor. Nedir güç? Nedir kuvvet? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah'tan başka güç sahibi yoktur. Kuvvet sahibi yoktur. Bütün güç, bütün kuvvet Ali ve azim olan Allah'a aittir. Gücümüzü Allah'tan almamız lazım. Gücümüzü imanımızdan almamız lazım. Ne kadar iman ettiysek o kadar Allah ile beraber olduk, o kadar güç ve kuvvet sahibi olduk. O gücü bize Allah verir. Ama beraber olamadık, onunla olamadık, ona teslim olamadık, onun huzurunda duramadık.
Onu sevemedik. Onu kaybetmekten, Rabbimizi kaybetmekten korkmadık, endişe etmedik. Allah'tan haşyet duymadıksa kuvvetimiz yok, gücümüz yok. Onunla beraber olamadık demektir bu. Neymiş mesele, neymiş sorun? Gücümüzün olmayışı, yani bizi harekete geçirecek kadar, yanlışlardan sakındıracak kadar imanımız yok demektir. Eğer gerçek güç ve kuvvet sahibi olarak Allah'ı bilmiş olsaydık, mülkün maliki, meliki olarak Rabbimize iman etmiş olsaydık, kendimizde bir güç kuvvet aramazdık. Başkalarında bir güç, bir kuvvet aramazdık. Dünyanın mevkilerinde, makamlarında, servetlerinde bir güç, bir kuvvet aramazdık. Böyle bir zanda bulunmazdık.